Arkadaşlar benim adım Musa, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Part iki çekiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Mükemmel bir Part iki olacak. Bugün hesabımızı kasıp mükemmel şeyler çıkartacağız. Burada benim çoğu sınıf arkadaşım şeyimi izlemiş. Ee, ne diyeyim? En yakın arkadaşım da izlemiş doğrusu. Roblox videolarımı izliyor bazıları. Bazıları da P E S, bir tane P E S videomu izlemiş mesela. Ay yok lan, benim P E S videom yoktu. Herhalde. Aynen yoktu. Hiç küfür etmeme challenge, küfür etmeme challenge ama ediyordum orada. Ben bilerek ediyordum. Bazılarını da bilerek ediyordum. Arkadaşlar bu ay bakın arkadaşlar part iki. İkinci gündeki şey oyuncumuzu aldık. Hoppa! Mükemmel bir sol bek. Buna ben kulüp diyorum. Beşiktaş yaptım kulübü nedense. Galatasaray yapmak yerine. yetmiş yetmiş gerim var. Yapacak kaç yapacak hiçbir şey yok. Sol bekimiz kaçlıkmış bizim? Sen sağ bek oynayabiliyor musun? Sağ bek altmış sekiz. İkisi de altmış sekiz oluyor. Sen en iyisi sen buraya geç kanka. Sonra bunu gideceğiz. Değiştir. Sol bek mükemmel bir isim. Hop bam seksen bir. Kadrolar yavaş yavaş efsaneyle doluyor. Mesela Haaland geçen bölüm almıştık. yetmiş bir. Mükemmel. Mükemmel o. Şimdi buradan oyna diyoruz. Sadece teke tek karşı atak. Ne diyeyim? Ödüller. Hmm. Dur dur şimdi. Bu ne? Alabiliyor muyum lan ben bunu? Alabiliyorum ananı. Ya para birimi yeter misin? Benim zaten sıfır tane varmış. Hiç tane yokmuş yani. Hiç yokmuş yani. Buradaki ödüllerden bakalım ne çıkar. Bak Ronaldinho var bu kutuda. Ama kesin bana bok çıkacak gene. Çok. O bak Pele var. Ronaldinho var. Ronaldo var. Messi var mı lan? Hay ananın amına koyayım ya, Messi yok. Lan bak fenomen Ronaldo bile var. Açayım mı? Açıyorum. Açıyorum. Hop. Şöyle zıbanacağım. üç, iki, bir, zıbam. Ne çıkıyor? Hadi bismillah. Bana oradan bir Cristiano Ronaldo ver ya da Pele. İkisinden birini ver. Onları... Ay senin ben vereceğin ödüm sikeyim. Onları sik.
Bunlar ne amına koyayım ya? Hepsi Suriyeli. Hiçbirini de tanımıyorum bak. Sadece şu Adeymi ve Laborte'den başka hiç kimseyi tanımıyorum. Hay ananın amına koyayım ya. Güzel şeyler çıksın dedik, bok çıktı. Popüler şeye bak. Amına koyayım ya. Boşuna heveslendim. Gene zor tinginiz. Gene zor tinginiz beyler. Şundan bir seksen iki. Bak Haaland var burada. Grealish falan filan var. Açtım. Kim çıkarsa çıksın. Ücretsiz paket zaten. Ananı sikeyim. Lan. Ananı avradır İtalyan. Sol. Kim olabilir? Juventus. Chiesa. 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 seksen ikilik mükemmel aga. Ben bunu direkt ben kadroya koyuyorum ve bunu da bitiriyorum.
Till my fingers swole up. Till my fingers sting, run to the litter, kicking rocks. Mental switching off.
Ananı sikeyim.
I'm stuck in the middle, little lost boy.
Oy.
Cost cutter in front of late. forty I got stomach pains.
Bu C'leri de alsın.
All the that I done in vain.
Bilmiyorum ben bu. Bu ne?
While you follow dirt on my
Etkinlikler var mıydı bende? Yoktu herhalde değil mi?
irritated like razor bumps on faces.
Sınırlı teklif.
Been at this bus stop like all day. And these ain't no simulation.
Ücretsiz bir şey lazım bana.
Booked down from all the I'm chasing up down my head like an elevator. Getting fined for always being late.
Durun be arkadaşlar, kapı çalıyor.
Um, same little.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Her neyse bakalım burada bele beleş kutu var mı? Dur. Kutu açıyorum. üç iki bir açtım. Hop bakalım ne çıkıyor. Basıyorum. Bastım. Hop hop hop. Hop iki bin jeton. Ya bok çıktı. Beleş kutudan tabii Suriyeli çıktı. Ne yapacağız? Başka şey çıkmaz zaten. Her neyse. Geçtik buraya. Sonra burada ben oyundaki sesi kısacağım. Hatta direkt ben sıfırlayacağım. Dün şurada Alves bilmiyorum. Points cevher. Cevhere de gerek yok cevhere. Mücevher. Mücevher. Her neyse maçımıza başlayalım artık bence. Dur bir şey merak ettim. Bende etkinlikler var mı? Santra, ligler. Santra. Santra mı etkinlik oluyor? Aa dur dur dur. Ben bundan sonra daha oynamamıştım. Her neyse bakalım bu maçı sizlerle birlikte oynayıp yenebilecek miyim? Şu antrenmanları bir bitirmek istiyorum. Her neyse. Oynuyorum. Hadi bismillah. Ben Beşiktaş'ım. Beşiktaş J K. Sonra nedense Real Madrid'le kapışacağız ama e, bu şey antrenman. Ne diyor? Geçişlere top sür geçe, geçişlere doğru top sürmek için sanal top sanal çubuğu kullan. O, o kanka. Tamam bu bir. Ya hepsi Suriyeli de top süremiyor işte. Bende bir sorun var arkadaşlar.
Olur mu? <laughs> Mükemmel. Rahatız. Oh yeah. Baba pro yes. Baba piro. Hoppa. Santra paketi tamam, bir şey çıkmayacak bundan zaten. yirmi bir jeton. Burada benim güzel jetonlarım çıktı ha. Jetonlara bakın. Şimdi Real Madrid maçına geçmek istiyorum ben. Ay beceri tam beceri hareketlerini açma var. Yok ya, bu işime yaramaz. Real Madrid maçına başlıyorum. Durun be arkadaşlar, ben bir şeye bakıp geleceğim. iki bir. Merhaba arkadaşlar, hemen maça başlıyoruz. Bam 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 bam. Bam. Bakalım ne çıkacak. Güzel oynayabilecek miyiz bilmiyorum. Burada nasıl rahat top sürüldüğünü de biliyorum en azından. Onda rahatım. Sadece hiç top kapamıyorum. Tek sıkıntım orada. Lan Real Madrid değil miydi? Bellingham, Rodrigo, Jesus'u kaleciye bakamadık. Hay am amcanı sikeyim. Bak adamın top sürüşüne bak ya. Aferin. Burada hiçbirini takım tanımıyorum bizim takımdan. Haaland, Erling Haaland oynadı. James Ba. Ben biraz ileri atak oynayacağım. Atak. Bu değil, defansif ok. Çektim Bellingham. Bellingham. Elini. Fisico Manado. Duosa da Bellingham. Aşraba. Beliko. Bel Beleko. Verdik. Hadi James. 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 Şuradan oynadım. Bam ve gol. Erling Haaland. Erling Haaland. Zıbanıyor. Zıbanmadı da. Normal gol işte. Erling Haaland. Burada attım diye sevinmiyorum. Normal pozisyon. Faul mü? Ne? Ben adam faul falan yapmadım. Topa daldım full. Erling Haaland dribbling attı. Erling. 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 Hadi al şu topu. Tamam abi. What? Al şanka. Hop.
Ya mükemmel gol hocam ya. Mama. Ya bak ne gol ne offside. Ya <laughs> takım arkadaşıma yakınımda hemen pas veriyorum. Canım istedi sadece pas vermek. Normalde vermem. Tamam hiçbir şey yok. One burada basken. Erling Haaland oyna oyna arkadaş. Arkadaşına oyna. Arkadaşına. Tamam. James. James. Ça. Kepa'ymış. Kepa ok. Olur. Beleko. Erling Haaland zıba. <laughs> Anne ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Niye böyle bir şey var? Bellingham. Bellingham. Belling Bellingham. Oynadı. Erling Haaland zıbam. Ba. Sen benimle dalga geçiyor olmalısın. Tamam hiçbir şey yok. Devam. Pas ver. Ha Erling Haaland zıbam. Ba. Kepa Ideal'da bir kere şut tutuyor. Ya bak. Ben şöyle daha iyi kullanırım. Ben PES'te böyle iyi kullanıyordum. Hayır. Zıbam. Zıbam. Bam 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 bam. Bombala kardeşim kale. Rakip kaleyi bombala. Neyse maç bitti. iki sıfır yendik. Bir gol attık Ram. Tamam dedim. Ram değil de. Tamam. Her neyse kabul et. Of. Mücadele açma. Ay tamam bir idare eder. Yıldız bileti ne lan? Bakalım hediye ne var? altmış temel oyuncu on tane. Açıyorum açtım. Hepsini aç. dokuz tane altmış artı sayamam diyor. Burger çıktı. Ndombele var. Ndombele. Tüm beceri oyunlarını oynadıktan sonra orta seviye uzman oynayacağım ben. Uzman küçüktür bilmem ne. Dur şu benim çok dikkatimi dağıtıyor. Uzman. Orta beceri. Ben zaten bunları biliyorum oğlum. Bunlara gerek yok ki. Ya ben pazarı açmak istiyorum. Takas açıldı. Tam ok kanka. Siyah bir geçen in. Öfkesi. Ay dur bir. Diogo Costa var kale. Immobile var. Dur dur. Benim kale kaçtı. Benim kale kaçtı. Kesin bir Suriyeli de. yetmişlik Akkan diye bir tane Rizespor Türk. Ben Diogo Costa istiyorum.
Ne kadar oyuncu istiyorsun? Merak ediyorum. Hop. Ee, yetmiş artı seksen defans veya kaleci. Onda bende maalesef yok. Ben takas çok gerçekleştirdim ama sadece kutu için. Oo. Hatta bir sürü benim şeyim vardı. Ee, Messi vardı ya. Messi'yi çok seviyorum. U C L oyuncusu kalan süre. Ok kanka. Yok. Hiçbirini istemiyorum. Canın sağ olsun kardeş. Yıldız bileti ok kanka. Yıldız bileti nerede? Mağaza. Burada benim ekran niye kararlanmıştı? Şöyle yapayım. Her neyse arkadaşlar. Ben burada videoyu bitirmek istemiyorum. Çünkü daha yeni başladık videoya. beş dakika sonra bitirecekmişim. Yıldız bileti açıldı. Tamam. Yıldız biletine hoş geldin. Tümünü topla. Tümünü topla. Ok. Topladım. O bakalım kim çıkacak. Hop. Birincisinde jeton, öbürkü stoper Malkola. Tanımıyorum hiçbirini burada. Ya niye her şeyden bundan istiyorsunuz? Niye? Niye? Niye her şeyden bundan istiyorsunuz? Etkinlikler bölümü var mıydı lan? Beceri hareketleri. Bilmiyorum ya. Takım düzenleme. Sonra ne diyor? O kanka. Beceri hareketleri. Tamam. Topu aç biliyorum. Aniden durdur biliyorum. Tamam tamam bırak beni. İstemiyorum bir şey dedim. İstemiyorum dedim sana. Ya istemiyorum. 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 Sen bana herhalde kurye paketinden çıktın kardeş. Her neyse. İlk on bir böyle, ne yapak şimdi?
Ee, buradan geliyorum. Etkinliklerin açılmasına ne kadar var onu istiyorum. Tanımayanlar o ne lan? Öyle geldi. Ben sadece tek istediğim şey hız. Bu hız öyle bir hız. Bu hız dünya hızı. Dur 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 dur. Ücretsiz bu kutu açıyorum. Ne çıkar? Kale çıksın. Balde yok lan. Kale çıksın, kale kale. Fofana var. Fofana çıksın. Fofana severim. Belki hızlıdır. Ay yok lan, hızlıdır. Fofana. Senden Fofana istiyoruz kardeş. Kural tanımayanlar ücretsiz paketi. Hadi açtım. Ne çıktı? Ya bu ne ya? Ya bu ne? Bu ne? Ben ne? Hiçbir şey istemiyorum buradan ben maalesef. Adamlara bak ya, mis gibi kutu. Bana çıkan en iyi Suriyeli. UEFA Champions League. Lig. Ya ben etkinlikleri girmek istiyorum da böyle etkinlik olmaz ya. Etkinlik biraz düzgün bir şeyler olur. Bu ne? dört U C L puanı. dört U C L. dört. dört. Hepsinde mi dört? Burada ne veriyorsun bana? Ay, garanti olası ödüller. Elvahi bak benim PES'te bu oyuncum var. Elvahi. Elyavahi. Bende var bu oyuncu aga. Sağ kanat oynatıyordum, çıkardım onu. Artık oynamıyor, gittim Leroy Sané'ye koydum be. Ay ne severim. Ha, bazıları antrenman. Hmm, çok kasıyor bende. Bu ne? beş U C L puanı. Efsane efsane kulüpler. Grup aşaması. Formda oynadı. Real Madrid, Paris Saint-Germain, Manchester City. Ben Real'i alacağım. Messi olmadığı için, Inter Miami'de olduğu için maalesef şey seçeceğim. Real. Ya. Ay senin ben. on sekiz dakika.
İnternete bakayım. İnternet idare eder. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Çünkü girmiyor maalesef. Arkadaş. Her şey arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşürüz.